Merhaba, ben Türkiye'den Enes Kutluca, çevre mühendisiyim. 2 yıl önce daha öğrenciyken kendi şirketimi kurdum, Green Tech isimli. Biz ne yapıyoruz aslında? Bir hayalle yola çıktık. Bu hayale göre de bir gün her ev kendi atık suyunu arıtacak dedik ve öyle bir sistem geliştirelim dedik ki her ev kendi bahçesine bu sistemi takabilsin ve atık suyunu arıtıp bahçesini sulayabilsin. Böylece sudan tasarruf edebilsin. Temiz su kaynakları daha az tükensin, suyu daha verimli bir şekilde kullanabilelim diye dünyanın ilk atık su arıtan borusunu geliştirdik. Patentini aldığımız bir sistem bu. Sistemi geliştirdikten sonra şimdi ihracat koşullarını araştırıyoruz. İhracat yapmaya başlayacağız çok yakın zamanda. Avrupa Birliği ülkeleri de bu ihracat yapacağımız ülkeler arasında. Genç girişimcilere vereceğim tek tavsiye ise kesinlikle hayal gücünüzü kaybetmeyin olacaktır.